Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. on dört Temmuz Pazartesi saat on iki sıfır iki itibariyle bu videoyu çekmeye başlıyorum. Borsamız yarın tatil biliyorsunuz. Cuma günü şu endişe vardı değil mi? Yani endişe de değil aslında, birçok büyük yatırımcı tarafından bu gerçekleşti diye düşünüyorum ben. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı borsa tatil. Çarşamba gününe kadar ben bir faiz alayım. Bu büyük paralarda bu dört beş günlük faizler az bir şey tutmuyor arkadaşlar. Öyle bir şey vardı işin açıkçası. Böyle bir şey yapmayanlar da bugün mesela çarşamba gününü kestirmeye çalışıyorlar. Yani çarşamba günü tatil olayları bitti. Bundan sonra artık yirmi dört Temmuz'daki, bu arada yirmi birinde bilançolar başlıyor değil mi arkadaşlar? Türkiye Sigorta ile başlamak üzere bilançolar açıklanmaya başlıyor. Yani bilanço yatırımları bundan sonra ve ayrıca yirmi dört Temmuz'daki faiz indirim beklentileriyle ilerleyen bir borsamız olacaktır. Ekranda görmüş olduğunuz gibi borsada bu hisselerinizi satmayın dedim arkadaşlar. Ancak şu var ki bizim borsada hiçbir hisse için bu hisseyi satmayın diyemezsiniz. Dolayısıyla buna bir parantez içinde açıklama getirdim ben. Bu rakamın üstünde dedim. Yani bazı hisseler var, o rakamın üstündeyse satılmaz arkadaşlar. Belli riskler kesinlikle alınır diye düşünüyorum ben. Bu arada sigortalara nereden sıra geldi? Neden sigortalarla ilgili bir video çekmek istediniz? Şimdi bu yirmi dört Temmuz'daki faiz indirim kararı bankalarla ve sigortalarla çok alakalıdır değil mi arkadaşlar? Ve sigortalarda da primlerde görüyorsunuz zaten belli oranlarda yükselişler söz konusu. Mutlaka bu dönemde bankalarla sigortaları ayrı bir kefeye koyup o şekilde değerlendirmek lazım. Yani bu müsbet mi olur, menfi mi olur, yani olumlu mu olur, olumsuz mu olur bunu bilemiyoruz tabii ki. Ne yapmamız gerekiyor? Rakam takibi yapmamız gerekiyor. Bu arada ilk açıklanacak bilançonun da Türkiye sigortası olması tabii ki bu sektöre biraz daha yakından bakmayı gerektiriyor. Bu bağlamda ekranda görmüş olduğunuz başlığı attım ve benim takibimde olan sigortalara bir göz atmak istiyorum. Öncelikle buyurun geçelim şu borsa tarafına. Sıfır yetmiş üç eksi de hareketine devam ediyor. Hocam borsada yani X U yüz açısından hangi rakamda bundan sonra pozitif olmalıyız? Hangi tarafta, hangi rakamda daha doğrusu negatif olmalıyız? Sorunsalına gelecek olursak şurada ekranda yapıştırdım. Bu arada grafik iyice oturdu arkadaşlar. Yani şurada e, en son çektiğim videoda mı yoksa katıl tarafında mı yaptığım açıklamada söylemiştim. Yani şu ikili tepe görüntüsünü ortadan kaldırmamız gerekiyor demiştim. E, şu ana kadarki bölümde bu ikili tepe görüntüsü özellikle bankacılık endeksinde başımıza dert olmuş durumda. Çoğu banka yüzde ikinin üzerinde eksi hareketine devam ediyor. Şimdi X U yüzde çok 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 pozitif olma rakamı on bin dört yüz otuz beş nokta elli üzeridir arkadaşlar. Bu rakamın üzerine atmadan borsada bundan sonra çok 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 pozitif olunmaz. Hocam ben yüzde elli pozitif olayım. Şimdi sabahleyin katıl tarafındaki dostlara, yani dün akşamki yenilediğim listelerde şunu bildirdim ben.
on bin üç yüz otuz üç üzerinde tamamıyla pozitif olunabilir. Yani alım tarafında olunabilir demiştim ama şu an itibariyle on bin iki yüz seksen yedi puandayız. Dolayısıyla bu grafiği yenilemem gerekiyordu. Yeniledim. Yukarıda iki tane lacivert çizgimiz var. Şu alttaki çizgiyi geçemedik. Dolayısıyla şu an on bin iki yüz yirmi altı rakamını takip ediyoruz. on bin iki yüz yirmi altı rakamı üstünde kaldığımız sürece yüzde elli diyeyim ben pozitif olabiliriz. on bin iki yüz yirmi altı altına gidecek olursa, ya hocam nedir bu olay diyecek olursanız arkadaşlar, bankalarda adamlar deli para kazandılar ya. Yani bu parayı cebe indirip faiz indirimi günlerine doğru ikinci bir tur daha ele verme günleri yaparlar diye düşünüyorum ben. Yani X-Bank açayım mesela, yüzde iki elli eksi de ama X-Bank verilerim benim canlı değil. E zirveye geldi. Geçen videoda ne dedim? E tepeler tepeler dedim arkadaşlar. on altı bin üç yüz sekizi geçemedi zaten. Geçmesini şahsen beklemiyordum da ben. E bunu katıl tarafında bildirdim. O yüzden de yani ben bugüne neredeyse full nakitte başladım. Bugün günlük trade işlerine bakıyorum mesela. O şekilde geçirmeye çalışıyorum. Şimdi X-Bank buradan aşağıya salınıyor. on altı bin üç yüz sekize doğru. Yani bu adamlar on bir bin yüz seksenlerden almışlar bu malı diyelim. Yani tabii ki öyle bir kere de alınmıyor mal da parça parça diyelim ben. Burada yani yüzde kırk beşlik bir yükseliş var arkadaşlar. Dipten alacak olursam tabii ki. Hocam şu bölgede daha çok yoğun alımlar yapıldı. İyi, oradan bakarsak da yüzde yirmilik büyük bir karı cebe indirdiler. E, faiz indirim beklentisine doğru ne kadar düşürürlerse bu adamlar oradan bir tur daha bindirip şurada ele verseler mesela o adamlar için büyük bir kazanç kapısı olur. Ben bu kazanç kapısını kolladıklarını düşünüyorum. Yani dolayısıyla şu an itibariyle Akbank yüzde üç eksi bayağı düşürmüşler. Ama ben anormal bir düşüş olduğunu düşünmüyorum. Yani normal karşılıyorum ben bunu. Tam buralardan bir yukarı bir aşağıya da mümkündür. Takip edeceğim rakamlar altmış sekiz seksen beş üstünde durabiliyor mu duramıyor muydu? Akbank'ta mesela. Garanti Bankası oranın zirvesi ta şuralarda bakın yüz kırk dört kırkları gördü ama yüz kırk dörtte kırk rakamı önemliydi. Oranın altına geldi. Geçen ben bir tane video çektim. Yani shortlar, longlar isimli bir tane video çektim. İkili tepe görüntüsü var. E yok kardeşim, sağ tarafı ben şurayı biraz daha indireyim mesela aşağı. Bir de sağ taraf yapayım. Burayı o boya benzeteyim falan da yapabilir bu adamlar. yüz kırk nokta kırk rakamını takip edeceğiz. Bankalarda İ S C T R. Bakın bu hisseler, bu hisselerinizi satmayın. Parantez içerisinde ne dedim ben? Bu rakamın üstündeyse dedim ya, oraya pek girmiyorlar işin doğrusu. Bankalarda düzeltme hareketleri görülüyor. İ S C T R on dört altmış yedide şu an ya, on dört altmış yedi çok önemli bir rakam. Buranın altı mı üstü mü takip edelim İ S C T R'yi. Yapı Kredi Bankası otuz iki yetmiş altı, o da şurada ikili tepe bir görüntü oluşturdu ama bu ikili tepe değil arkadaşlar. Yani bu, bu tamamıyla bir sağ omuz işleri değil mi? Sağ omuz işleri. Geçen ben bir video çekip bunun açıklamalarını yapmıştım size zaten. Şu an hemen altta otuz iki yetmiş altıyı takip edeceğiz Yapı Kredi Bankası'nda.
E işte e, Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın cumartesi günkü açıklamalarından Halkbank'a yönelik ya da K A T S yaptırımlarına yönelik ya da F otuz beşlere yönelik de bir e, müjde gelebilir mi falan diye bir beklenti de vardı. Halk Bankası'nı yukarı verdiler. Bugün salınıyor. yüzde üçe yakın eksi de hareketine devam ediyor. Ama henüz öyle büyük bir bozulma da yok aslında bakarsanız Halkbank'ta. Vakıflar Bankası'nda şu e, yirmi yedi, bu rakamı sürekli veriyordum zaten. yirmi yedi yirmi iki üzerinde sorun yok diyordum ben. Yine ikili tepemsi minik bir görüntü oluşturdu. Bunlar sağ omuza kalkarlar diye düşünüyorum ben. Yani gün içerisinde tahminimce borsa e, sağ tarafa kalkmak için bir hareket yapar. Yani hızlıca alıp buradan borsayı toplarlar, tekrar aşağı verirler diye bir düşüncem var ama takip edelim. yirmi yedi yirmi iki rakamı önemlidir Vakıflar Bankası'nda. Albaraka'ya bakmaya gerek var mı? O da zirvelerde sekiz yetmiş beş rakamını bir türlü yukarıya veremiyor. Bu arada Fibonacci'nin ne kadar güzel çalıştığını da görüyorsunuz değil mi? Şu an sekiz elli dört fiyat hareketinde Albaraka. T S K B'de de tek bir rakam veriyordum ben. on üç yirmi iki diyordum. on üç yirmi iki üzerinde duramadı ama ben şey yapayım arkadaşlar ya. Şu T S K B'nin grafiğini hemen iki saniye bir yenileyivereyim. Buyurun, T S K B grafiğini de yenilemiş oldum. E burada kocaman solumuz var arkadaşlar. Bu sağımız bir türlü yapılır diye düşünüyorum. Yapılırsa daha güzel olur ama takip edelim. Ee, az önce verdiğim rakam değişti. on üç doksan zirvesinden attım bu kez Fibonacci'yi. on üç doksan hemen altta Fibo yüzde yetmiş sekiz, on iki doksan sekiz rakamı var. Oraya doğru bir hareketlenme söz konusu. Takip edelim. T S K B'de de e, bu rakamı takip edelim. Gelelim yerine tekrar benim kırmızı listeme şöyle yukarıdan aşağıya hızlı bir şekilde göstereyim. Bu benim kırmızı listem arkadaşlar. Bilançolar açıklandıkça ben açıyorum o şeyleri, inceliyorum. E, bilançolardan beğendiklerimi bu tarafa kırmızı listeye atıp e, buradan takip ediyorum bu hisseleri. Şimdi önce sigortalara bakalım isterseniz. Sigortalara derken benim takibimdeki sigortalara ne var hocam sizin takibinizde, kırmızı listenizde? Türkiye Sigorta var. Yani ilk bilançosunu açıklayacak olan Türkiye Sigorta. Hocam ne güzel fincan kulp yapıyor bu, görmüyor musunuz? Değil mi? Güzel değil mi arkadaşlar? Fincan gayet nizami. Bu da kulp olmak üzere. E tabii ki yükseliş başlıyor diyebilmemiz için şu lacivert çizgilerden oluşan düşeni kırması lazım. Bakalım kırıyor mu? Şu an itibariyle verileri anlık olarak görüyorsunuz. sekiz elli beş fiyat hareketinde. Sabah yukarı vermiş. Hemen aşağıya. Ya onay mı alıyor bu, ne yapıyor? Bir takip edelim bunu. sekiz elli beş yukarısında kırmış oluyor. Düşeni kırmış oluyor ki bu küçük bir düşen değil arkadaşlar. Yani günlükte atılmış gayet büyük bir düşeni kırmaktan bahsediyorum. E burayı kırarsa ne yapacağız hocam? Şu şekilde yükselen atacağız. üç tane kırmızı çizgi. Bunun içerisinde kaldığı sürece hissemizi ellemeyeceğiz. Doğru mu arkadaşlar? Türkiye Sigorta'da genel görünüm gayet pozitif duruyor. Umarım yatırımcıları kazanç elde ederler bu süreçte bu hissemizden. Dediğim gibi ayın yirmi birinde geliyor bilançosu, takip edin. Anadolu Sigorta şu an nötr. Neye dikkat edeceğiz? Hocam bunda da devasa bir Fincan kulp yapıyor gibi ama diğerine göre, Türkiye Sigorta'ya göre biraz daha güçsüz duruyor gibi. Ee, sağ tarafa bakacak olursak yani böyle tobomsu bir görüntü var. E, neye dikkat edeceğiz? Ee, ekranda E M A'larımız var, görüyorsunuz. E M A'larımızın üzerinde durması lazım. Bunun yanında da burada iki gün geçirip mesela şu Ichimoku bulutunun üzerine atacak olursa daha güzel olur. Yani iki gün geçirsin burada. Yarın tatil. Çarşamba günü örnek veriyorum. Çarşamba günü bu hisseniz arkadaşlar şu rakamın üzerine atarsa seksen dokuz yirmi beş. Şu an seksen dokuz zaten. Bugün de atabilir, belli olmaz. O zaman iyice güzelleşir bu Anadolu Sigorta'yı. Yakından bu verdiğim rakamı takip edin. Tamamıyla al verip iyice güzelleşiyor mu hocam? Ya şu E M A'ların üzerine atması lazım. doksan doksan beş. E M A'ların üzerine attıktan sonra hem düşeni kırıp hem de şurada Fibo yüzde elli doksan iki ellinin üzerine atması lazım ki ivmelenip hızlıca doksan sekize gitsin. Anadolu Sigorta'yı bu rakamlar bağlamında takip edin bakalım. Fena durmuyor büyük grafik. Kısa da bakacak olursaksa seksen dört, seksen sekiz yetmiş beş önemli bir rakam. Takip edelim bakalım. Anadolu Hayat e, tabii ki sektör olarak biraz daha farklılık gösteriyor. Bunda durum nedir? En cansız, en güçsüz bu duruyor. E, şu ana kadar da sıfır yetmiş beş eksi de. Yani şöyle söyleyeyim ben, yetmiş dokuz on beş ya şu an. yetmiş yedi seksen beş altında bu hissede pek durulmaz arkadaşlar. Ancak e, ayı tuzakları da yapabilir. Buna da dikkat edin. yetmiş sekiz seksen üzerinde çok güzeldir aslına bakarsanız. Ama yetmiş yedi seksen beş altında çok kötüdür. Ben o rakamın üzerinde bu hissede durmayı tavsiye etmem mesela. E, sektör olarak da dediğim gibi diğerlerinden farklılık gösteriyor değil mi? Bu hayat sigortası falan yapıyor bunlar. A K G R T e, büyük resimde güzel tabii ki değil mi? Kocaman bir ikili dizimsi bir şey var burada. Hocam fincan kulp yapıyor. Buralara gider bu sekiz otuz beşlere. Yani şundan bahsediyorum. Mümkün müdür değil midir? Takip edelim bakalım. Yükselen regresyon trendi içerisine girmiş. O güzel. Ee, A K G R T hocam bir tane rakam verin diyeceksiniz ama bir tane rakam veremem. Şu renkli rakamların hepsinin üzerinde durduğu sürece güzel ama şu rakam hani ilk desteğimiz olarak takip edelim. altı elli dokuz şu an altı seksen dört hissemiz. Direnci de yedi sıfır beş rakamında. Bu rakamlar bağlamında güzel duruyor. A K G R T şu an eksi de borsa sıfır altmış beş, yani borsa sıfır altmış beş eksi de, bu da sıfır on beş eksi de borsadan daha iyi bir görüntü sergiliyor. Yine takibimdeki hisselerden AGESA, AGESA ile ilgili şu an yüz elli dört elli şunu söyleyebilirim. yüz elli nokta yetmiş üzerinde güzeldir. yüz elli dört doksan üzerinde daha da güzeldir. yüz elli dokuz elli üzerinde çok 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 daha güzeldir. Şu anda e, en güzel bu duruyor değil mi? iki yetmiş üçlük artıyla en güzel bu duruyor. Baktım sigorta hisseleri arasında ikinci en güzel duran da Türkiye Sigorta duruyor. Diğerleri şu üçü eksi de takip ediyorsunuz zaten. Bu rakamlar bağlamında AGESA'yı da takip edelim bakalım arkadaşlar. Aslında AGESA Cuma günü eksi bir buçuk falan kapatmış. Cuma günü kapanışa yakın alınması gerekiyormuş ama yüz elli nokta yetmiş önemliydi. Onun altında kapattığı için mesela ben alamamıştım, bulaşamamıştım. Hala bulaşamadım bu hisseye, takip ediyorum rakamlarını.
Hayırlısı. Şimdi neye gelelim arkadaşlar? Başlık ne demiştim? BORSADA bu hisselerinizi bu rakamın üzerindeyse satmayın kardeşim. Ona bakalım şimdi. Hangi hisseler? Tüpraş mesela, buyurun. Hangi rakamın üzerindeyse satmayalım bu Tüpraş'ı. Şu an yüz elli yedi nokta on fiyat hareketinde. yüz elli beş otuzu görüyorsunuz değil mi? yüz elli beş otuz üzerindeyse bu Tüpraş satılmaz ve yüz altmış beş doksan beklenir. Şurada minnak bir dik var, yüz elli dört yetmiş. O zaman şöyle diyelim. yüz elli dört yetmiş, yüz elli beş otuz rakamların üzerinde durduğu sürece Tüpraş'ta yüz altmış beş doksan e, satmadan beklenmelidir. E, zaten bu hisseyi alanlar buralarda aldılar. Diplerde de altlarda aldılar. Herkes kar içerisinde bekliyor. Yani şuralarda zirvelerden bekleyip hala bekleyen yani şey bir kitle vardır bunda. Gelsin maliyetine satıp kurtulacağım kardeşim diyen bir kitle vardır. Onlar için konuşmuyorum ben. Şu bölgede alım yapmış olanlar için söylüyorum. Herkes kar içerisinde dediğim rakamları beklemenizi tavsiye edebilirim. edebilirim. Tüpraş hissesinde sıfır altmış dokuz eksiye gitti. Borsamızda. Hocam <laughs> hangi rakamları vereceksiniz? Bak Sasa biraz yukarı atmış. Şöyle söyleyeyim o zaman ben. Sasa şu an üç otuz. Doğru mu? Sasa üç nokta otuz üzerinde duracak olursa bu hissenizi satmayın diyebilirim arkadaşlar. Tam üç otuz yalnız şu an. Dolayısıyla <laughs> banka hesaplarına girdik, bekliyoruz boyutu. Bakalım. Sasa'da bir şeyler oluyor son zamanlarda ama takip edelim bakalım. üç otuz önemli. Yukarıda üç kırk önemli ve üç elli rakamları önemlidir. Bu rakamlar bağlamında takip edelim. Sasa üç otuz üzerindeyse satmayalım. üç on üç var altta büyük destek olarak. Altta da üç on üçü takip edelim mesela arkadaşlar. Peki başka hocam bu rakamın üzerindeyse bu hissenizi satmayın hissesi ne olabilir? A R D Y Z yirmi dokuz yirmi sekiz ya şu an. yirmi sekiz yetmiş dört üzerindeyse mesela A R D Y Z hissenizi satmayın diyebilirim size arkadaşlar. Başka neler bakabiliriz? sıfır altmış bir gözümde sürekli X O yüzde arkadaşlar ya. Ya ben akşama kadar gözümü bu X O yüzden ayıramıyorum şahsen. Başka neler söyleyebiliriz? Bu rakamın üzerindeyse satmayın. Enerjisi bozdu. Ona girmeye gerek yok. Kozal'da var mı bir şey? Yani Kozal şu an şey yapmayayım. Kozal'a bulaşmayalım. Pegasus hakkında öyle bir rakam verebiliriz. Şu an iki yüz altmış altı yetmiş beş Pegasus. iki yüz elli dokuz T L üzerindeyse Pegasus'u satmayın diyebilirim. E zaten kârdasınız değil mi arkadaşlar? Bu hissemizde yukarı dirençler iki yüz yetmiş bir elli de var. Onu takip edelim. Pegasus'ta arzu ederseniz. Bu rakamın üzerinde ise bu hissenizi satmayın. Türk Hava Yolları arkadaşlar. Yani e, iki yüz doksan nokta yetmiş beş üzerinde ise bu hisseyi satmayın bence. iki yüz doksan dört T L fiyat hareketinde şu an itibariyle. Hocam yakında iki tane daha bak renkli rakamlar var. Onların üstünde de ben satmayayım diyecek olursanız iki yüz seksen sekiz elli, iki yüz seksen dokuz yirmi beş rakamlarını da takip edebilirsiniz. Bu rakamlar üzerinde ben bu hisseyi satmam kardeşim boyutunda. Anlaştık mı arkadaşlar?
Başka Bimaş istediğim rakamın üstüne henüz atamamış. Ereğli'de öyle bir şey yoktu. Değil mi? Yoktu. Kardemir'de öyle bir şey var mı? Şu an söyleyebileceğim öyle bir şey yok arkadaşlar. Astor için doksan iki otuz üzerindeyse satmayın diyebilirim mesela. Astor'un formasyonu da güzel ama e, düşen regresyon trendinin zirvesinden aşağı doğru hareket ettiği için çok e, güçlü bir yorum yapamayacağım Astor hakkında mesela. Çok güçlü bir yükselişe başlamadı o anlamda ama işte direnme boyutunda bu hisseyi değerlendirin, direniyor. doksan iki otuz üzerindeyse direnmeye devam edecektir. Bu rakamı takip edelim bakalım Astor hissesinde. Toaso'da öyle bir rakam yok ama Froto'da var mesela. Froto şu an doksan yedi on beş, doksan beş sıfır beş üzerinde kaldığı sürece Froto'nuzu satmayın derim arkadaşlar. Zaten alanlar şu alt bölgelerden almıştır değil mi? seksen sekiz yetmiş sekiz aralığından almışsınızdır diye düşünüyorum ben. Bu doksan beş sıfır beş üzerinde kaldığı sürece de bana sorarsanız e, Froto'yu satmayın diyebilirim. K C O ile ilgili de tek bir rakam verebilirim. yüz altmış üç yirmi üzerinde ise K C O'nuzu satmayın arkadaşlar. Sahol ile ilgili ne söyleyebilirim? Şimdi Sahol'ü ben katıl tarafında yaptığım bilgilendirmelerde buralarda kar alın dedim. doksan üçlerde kar alma bölgesiydi. Katıl tarafındaki dostlara ben bu rakamı bildirdim ama ben insanların yaptığını ettiğine karışmam tabii. Değil mi? Herkesin kendi yatırımı, kendi parası, kendi hesabı. Şu salise itibariyle şu ana kadar satmadıysanız mesela seksen dokuz otuz beş üzerinde ise bu hissenizi satmayın arkadaşlar. Bunun altında kendiniz bilirsiniz demek istiyorum. Aşağı doğru ineyim şöyle. Daha fazla da bu rakamın üzerindeyse bu hissenizi satmayın diyebileceğim hisse yok arkadaşlar. Tamam. Bu arada katıl tarafından e, dostlardan sorular gelmiş. O hisselere bir bakalım hızlıca. Binho hissesi sorulmuş mesela. Binho'da yani maalesef o dostum biliyorum uzun süredir bu hissede acı çekerek bekliyor diye biliyorum. Bu hissede bekleyen çok insan var. Yani şu an itibariyle Binho için söyleyeceğim inan olumsuz hiçbir, olumlu hiçbir şey yok arkadaşlar ya. Maalesef yani. Ne de yani Binho insanları batırdı değil mi arkadaşlar? Söylenecek de bir şey yok. Binho insanları batırdı. Yani bir gıdım olsun e, iyi bir şey söylemem için en azından şu kırmızının üzerine atması lazım. iki yüz, iki yüz bir nokta altmış. En azından onun üzerine atsın. Ne diyeyim arkadaşlar ya. Yani son zamanlarda gerçekten son birkaç yılda borsaya halka arz edilen şirketlerin birçoğu sıkıntılı be arkadaşlar. Ne diyeyim ben? Yani insanları perişan ettiler. Batırırcasına hareketler yaptılar. Söyleyecek söz bulamıyorum. En azından o rakamın üzerine atmadan yani hiçbir olumlu bir şeyden bahsedemem. Umarım iyi bir bilanço getirir. Çünkü bunda uzun süredir bekleyen arkadaşlar var. Umarım iyi bir bilançoyla o zararlarını çıkarırlar demek istiyorum. Binho için de arkadaşlar. Çok üzgünüm.
Yine bayramlarda hareketlenen bir hisse değil mi? Durukan şekerleme, ona da bakalım. Ee, bilançosunu görmeye çok ihtiyacımız var. Bu Durukan şekerlemede. Neymiş? Ama bayram vardı demişim. Yani bayram varsa bu hisse hareketleniyor. Bilançolarında kımıldamalar oluyor tabii ki. Yükselen regresyon trendine uzun zaman önce aşağı kırarak sat vermiş bu hisse. Şu an itibariyle ala dair bir şey var mı? Hala üç tane siyah çizgiyi görüyorsun sevgili dostum. Hala düşen içerisinde bir rakamla boğuşuyor bugün itibariyle. O da E M A yirmi bir. Şöyle yapayım ben. Yani on dört T L diyelim. on dört T L üzerinde bu hissede bir umut olabilir. Ama günlükten bahsediyorum. on dört yirmi üzerinde biraz daha şey yapabilirsiniz bu hissede. Biraz daha umutlanabilirsiniz demek istiyorum. Şunu da değiştireyim ben. Şöyle diğerlerini açayım. Hocam orayı kırarsa başımıza hangi rakam dert olabilir? O zaman da on dört altmış sekiz işte. Yani bayram yoksa arkadaşlar bu hissede sıkıntılı günler devam ediyor demektir. E hocam bayram vardı falan diyebilirsiniz ama bayramın kârı bilançoya yansıyacak diyebilirsiniz. Umarım bu beklentinize cevap verecek bir bilanço getirir de değil mi? üç beş kuruş olsun kazancınıza vesile olur demek istiyorum. Dediğim gibi şu an on dört rakamı sizin için çok önemli. on dört rakamını takip edin. Normalde bu rakamın altında istemiyoruz arkadaşlar. Hocam devasa böyle buradan yani şuraya inseydi on bir sekseni kalksa çok güzel bir ikili dip yukarı olabilirdi ama on dört rakamını takip edin. Başka söylenecek bir şey yok bu hissede arkadaşlar. İsmen sorulmuş. Hemen İsmen'e bakalım. İsmen güzel duruyor bakın. Onunla ilgili tek bir rakam vereyim ama bu rakam o kadar önemli ki. Şuradaki büyük çanağın tamamlanma rakamıydı bu. otuz dokuz, otuz iki. Görüyor musunuz? Bu çanağın tamamlanma rakamıydı. İsmen'in de şeyini yenilemem lazım. İsterseniz e, buyurun hemen ben yeniliği vereyim isterseniz İsmen'in Fibonacci'lerini. Ondan sonra bir daha bakalım. Yeniledim onun da Fibonacci'sini. Ama otuz dokuz otuz ikiyi unutmayın. Ancak ekrana bakın şimdi. Fibonacci'yi yenileyince başka bir rakam çıktı karşımıza. otuz dokuz seksen dört rakamı. Bak grafiği yenilememiz iyi oldu. otuz dokuz seksen dört üzerinde kalması lazım bu hissenin. Üzerinde kalırsa iyidir, güzeldir, hoştur. Devam. otuz dokuz seksen dört üzerinde kalamazsa kar alınabilir. Tabii ki buralardan aldıysanız şu an kârda olmanız lazım. Hocam büyük yükselen regresyon trendinin tam ortasına gelmiş. Orayı ben takip edeyim. otuz dokuz otuz iki. Bu rakamı da takip edebilirsiniz. Şu an otuz dokuz kırk ikide zaten. O zaman şöyle diyelim. otuz dokuz otuz üzerinde durduğu sürece tutun. otuz dokuz seksen dörde geçmeden de ama bu hisseden hiçbir şey beklemeyin. Bundan sonra dikkatli olun demek istiyorum. Hocam büyük resimde güzel duruyor. üç tane kırmızı çizgiden oluşan yükselen regresyon trendinde gayet güzel duruyor değil mi arkadaşlar? Bir tane daha hisse kaldı. Ona da bakalım.
O da H L G Y O hissesiymiş. Halk gayrimenkul. Ama maşallah maşallah gayet güzel gidiyor. Sevgili dostum üç yetmiş altı çanak tamamlama rakamı kendinde görüyorsun ve bu hissede çok güzel kârdasın. üç yetmiş altı üzerinde ise hissede hiçbir sıkıntı yoktur. Başka bir şey söylemeye gerek var mı? Başka bir şey söylemeye gerek yok. Yani yukarıda güzel hedefleri var ama üç yetmiş altı üzerinde durması lazım. Bu şekilde çanak tamamlayan hisselerde e, çanağı katlayacak mı boyutu çanak tamamlama rakamına bakarak değil mi işlem yaparız. üç yetmiş altı. Burayı katlayacaksa mesela şöyle bir şey yapacaksa ilk şartımız e, bu çanak tamamlama rakamının üzerinde kalması. Orası da üç yetmiş altıdır. Başka bir şeye bakmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Güzel bir video oldu bence. Ee, eskiden bu videoların altında sizler sorular soruyordunuz. O sorulara ben herkese tek tek cevap veriyordum. Hisse sorularınıza, hocam şu grafik nasıl sorularınıza hepsine cevap veriyordum ama densiz insanlardan, seviyesiz insanlar yüzünden ondan vazgeçtik. Bunun için ben de üzgün müyüm? Üzgünüm. Ve canlı yayınları da bıraktık değil mi? O için de yani yine densizler yüzünden canlı yayınları bıraktığımız için de üzgün müyüm? Üzgünüm. İşte böyle arada video çekiyorum ve günün yirmi dört saati katıl tarafındaki dostlara bilgilendirme yapmak suretiyle bu şekilde yürütüyorum kanalı arkadaşlar. Tamam. Marmaris'ten selamlar, sevgiler gönderiyorum. Borsamızda söyledik. Güzel hisselere de değindik. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı, güzel borsa günleri diliyorum hepinize. Hoşçakalın arkadaşlar.